Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'den de sağlık durumu ile ilgili bir açıklama geldi sevgili seyirciler. O kadar güzel ve özel duygular içerisindeyim ki her duayı yüreğimde hissediyorum. Bu hepimiz için bir sınav ve dualarınızla, güzel dileklerinizle aşacağız bu sınavı. İyiyim ve inşallah daha iyi olacağım. Elim kalbimde her birinize teşekkür ediyorum dedi Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim sosyal medya hesabından yayınladığı mesajda hocanın durumuyla alakalı hep pozitif düşünüyoruz ve durumun kötü olmadığını da biliyoruz Savaş Çorlu. Ama tabii ki hocanın yaşı sebebiyle virüsün riskinin her geçen gün artıyor olması nedeniyle de elbette bir tedirginlik içerisindeyiz. Senin elinde nasıl bilgiler var durumuyla ilgili Fatih Terim'in?
Şöyle söyleyeyim. Hoca ilk Galatasaray Beşiktaş maçının oynandığından sonra maçtan çıkıp stat'tan ayrıldıkları zaman sürekli bir gün sonra ya da iki gün sonra programını personele ve futbolculara verir. Orada 2 gün futbolculara izin verdi. Fakat 2 gün sonra hiçbir personelin futbolcular dışında tesise gelmesini istedi. Yaklaşık 100, 110 kişi, 120 kişi civarında personel var Florya'da. Burada futbolcular 30-35 kişilik bir şey desek sağlık heyetiyle beraber. Demek ki Fatih Hoca bir şeylerin farkına vardı. Daha oralarda bir şeyler açıklanmamıştı yani. Bir önlemler paketi şunlar vesaire gibi açıklanmamış. Fatih Hoca olayın ciddiyetine vardı. Florya personelini futbolcular dışında hiç kimseyi tesiste görmek istemiyorum dedi. Bu çok güzel bir hareketti. Fatih Hoca erkenden gördü. Ve o 2 günlük izinden sonra bir takım gelişmeler yaşandı. Antrenman iptal oldu, maçlar iptal oldu. Fatih Hoca da burada herhangi bir şikayet başlamadan aslında çok bir küçük öksürük şikayetiyle kendisi gitti. Olayı erkenden fark etti. Daha önceden de bunu bekliyordu bir takım şeyler olacağını. Ve erkenden hastaneye gitmesi ilk günden itibaren şu anda çok korkulacak bir durum olmadığını doktorlar açıkladı. Bugün Fatih Hoca'nın kendisi de ben iyiyim, dualar beni çok daha iyi edecek şeklinde az mesajını da okuduk, tweetini de okuduk. Bir defa kendisi bildirdi. Bu çok güzel bir şey. Kendi attığı tweetle kendi hastalığının hastaneye gittiğini belirtmesi Türkiye kamuoyuna çok güzel bir şekilde duyurdu. Bugün bir gün sonra dün de doktorlar açıklama yaptı ve şu anda bizim aldığımız bilgiler Fatih Hoca'nın iyi olduğu şeklinde haberleri kendisi de ifade etti. Ben daha da iyi olacağını inanıyorum. Sayın Abdurrahim Albayrak'a da geçmiş olsun. Eşi Şükran Hanım'a da, oğluna da aynı şekilde Yasin'in de bugün öğrendik aynı hastalıkta devam ettiğini.
Evet, geçmiş olsun.
Ama bu süreç geçecek. Bir şekilde atlatacak. Fatih Hoca ve doktorlar bu konuda açıklamayı yaptılar. Çok da fazla bunun üzerine artık konuşmaya gerek olacağını düşünmüyorum. Allah şifasını versin ama doktorlarımız en iyi şekilde bence ilgileniyorlardır, bakıyorlardır. Ve Fenerbahçe'ye de buradan tekrar geçmiş olsun. Ve inanıyorum ki bu illet hastalık, bu illet virüs bir an önce bu ülkemizden ayrılacak. Bütün dünyadan hatta yani.
Hastaneden yapılan açıklama zaten öksürük şikayeti ve yüksek ateş olmaması yönünde.
Evet.
Bu aslında yani ateş olmaması aslında çok olumlu bir işaret. Yani bizim de uzman gibi konuşmayalım ama yaklaşık 12-13 gündür dinlediğimiz uzmanlardan aldığımız bilgi, o semptomların en önemlisi ateş.
Hocada da en azından bunun olmaması bir nebze olsun insanı umutlandırıyor ve doğal olarak bugün gelen mesaj da çok olumlu bir mesaj Fatih Hoca'dan. İyiyim, daha iyi olacağım diyor. Yani çok böyle karamsar bir tablo olduğunu düşünmüyorum Fatih Hoca konusunda. Tekrar Abdurrahim Bey ve eşi, oğlu da zannediyorum aynı şekilde.
Evet.
Hepsine tekrar geçmiş olsun. Ya burada artık biz çok fazla konuyu bilime sevk etmişken, daha doğrusu tıbba sevk etmişken burada insanların durumu hakkında da işte orada oldu, burada oldu, Savaş abiye katılıyorum. Yani durumun vahametini konuşalım. Bu zaten beklenen ya da dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de bir süreliğine etkisini göstermesi beklenen bir durumdu. Ve bu durum günler ilerledikçe yükseldi. İşte vaka sayısı da şimdi zannediyorum o hız biraz azaldı ama gün gün açıklanıyor ve bir artış var. Şimdi henüz durmuş bir durum yok ya da en azından durağına geçmiş bir durum yok. Şimdi bizim esas amacımız burada kişiler üzerinden çok bu virüsün yayılmasını engellemek ve o durağan tabloya geçtiğimiz andan itibaren de yine tedbiri elden bırakmadan hızlı bir şekilde bu ülkeden ve mümkünse bir an önce dünyadan gitmesini, bu virüsün etkisinin kaybolmasını beklemek. Bunu işte kulüpçülük üzerinden Fatih Hoca'nın başına gelen durumla ilgili tekrar geçmiş olsun diyeyim. Başına gelen durumla ilgili işte şöyle yaptınız, böyle oldu, şunu yaptınız, böyle oldu filan gibi bambaşka şeyleri siyaset, kulüp içi siyaseti ya da kulüp siyaseti, futbol siyaseti yapmayı çok yanlış buluyorum. Tam tersi aynı şekilde Fenerbahçe'de de şu anda pozitif vakalar var.
Evet.
Bir sağlık çalışanı ve bir futbolcu da pozitif vakalar var. Onlar da karantina alınmış durumda. Ya bu olacak. Toplumun her kesiminde olduğu gibi sporda da olacak. Dünyada da futbol takımlarında görülüyor. Ya da basketbol takımlarında görülüyor. Ya da önemli sporcularda görünüyor. Real Madrid'in iki tane eski başkanında görüldü. Buna benzer bir tanesi hayatını kaybetti.
Ki bir tanesi sahası hayatını kaybetti.
Evet.
Şimdi böyle baktığımızda tutup da bir kurumu alıp yerden yere vurmak da işte neden böyle yaptınız, işte bu yüzden böyle oldu filan gibi vurmak da çok doğru bir bakış açısı değil. Onu da söyleyelim. Burada mümkün olduğunca birlikte kalabilmek, manevi anlamda söylüyorum bunu. Yoksa sosyal izolasyon <laughs> anlamında mümkün olduğunca birlikte kalmayacağız. Ama mümkün olduğunca birlikte kalabilmek, toplumun her kesimini birlikte tutabilmek çok önemli. Buradan ben bizim söylemlerimizin de aslında bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada şimdi çıkıp işte ben Fenerbahçe'yi takip ediyorum, Fenerbahçe'ye yarayacak ya da Fenerbahçe taraftarına oynayacak, tribüne oynayacak açıklamalar yapsam Ya da Savaş abi Galatasaray ya da Serdar abi Beşiktaş. Böyle açıklamalar yapsak daha bence bölücü rol üstlenmiş oluruz. Burada birleştirici rolde olmamız lazım. Bu açıdan da Fatih Hoca'nın ve Fenerbahçe'deki vakaların böyle değerlendirilmesi gerekiyor. Hepsine tekrar tekrar en kısa zamanda acil şifalar diliyoruz.
Fenerbahçe'de bugün ne yaşandı Volkan Demir?
Bugün kısaca özetleyeyim. Zaten aslında işleyen bir süreçti bu. Konyaspor maçından önce başlayan ve o günden bu yana devam eden bir süreçti. Samandıra tesislerinin dezenfekte edilmesi, işte mümkün olduğunca az temas vesaire gibi önlemler zaten alınmıştı. Futbolcuların evlerine bile o dezenfektanlardan gönderilmişti. Yani o seviyede ciddi önlemler alınıyordu. Bugün işte Galatasaray Fatih Hoca vakası, Beşiktaş'ın dün komple takım olarak testten geçirilmesinin ardından bugün de öğlen saatlerinde tüm futbolcular tesislere çağrıldı ve bu tesislerde testten geçirildiler. Testlerin geçirilmesinin ardından bir sporcu, yani bir futbolcu ve bir sağlık çalışanında pozitif bulgulara rastlandı.
Hı hı.
Yani virüs taşıdıklarına dair test pozitif çıktı. Koronavirüs testi pozitif çıktı. Hemen harekete geçildi. Ve bu iki ismin hastaneye sevki sağlandı. Şu anda hastanede karantina altındalar. En yakın şekilde kontrolleri yapılıyor. Sürekli gözetim altında tutuluyorlar. Ve ikisinin de herhangi bir hayati tehlikesinin olmadığı, zaten yaşça da sonuçta sporcu ve çalışan olduğu için yaşça da belli bir yaşın altındalar. O risk grubunun altındalar. Ayrıca herhangi bir kronik rahatsızlıkları yok.
Hı hı.
Bunlar hep tabii olumlu gelişmeler.
Olumlu, sevindirici haberler, evet.
Herhangi bir kronik rahatsızlıkları yok. Bu nedenle çok endişeye mahal verecek bir durum yok. Ama tabii ki bu virüsle ilgili ilk günden bu yana yaptığımız gibi burada da son derece tedbirli davranılıyor. Şimdi o sporcunun ve o sağlık çalışanının izolasyonunun sağlanmaması başkalarına virüsün taşınması anlamına gelir. Bu da o virüsün yayılımını hızlandırır. Yani burada asıl amaç zaten risk grubu olan yaştaki hastaları mümkün olduğunca bu riskten uzak tutmak ve bu virüsün yayılımını engellemek. Burada da yine buna yönelik bir hamle yapılıyor. Yani yoksa hayati bir tehlike bir durum söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Ama gün gün kontrolleri yapılıyor ve gayet sağlıklı bir şekilde ben aramıza döneceklerine inanıyorum. Herhangi bir olumsuz düşüncem yok bu konuyla ilgili açıkçası. Konyaspor maçı ile ilgili çok fazla soru soruldu. Konyaspor maçının oynandı, işte orada mıydı, orada değil miydi?
Evet.
İşte isimleri hasta hakları dolayısıyla söyleyemiyoruz. En başta onu söyleyelim.
Evet.
Konyaspor maçında oynamadı ama. Konyaspor kafilesi de değildi oyuncu.
Oyuncu Konyaspor kafilesinde olmadığı için de yani doğal olarak bir yayma durumu söz konusu olamaz. Fenerbahçeli futbolculara geçirme durumu olabilir, işte beraber antrenman yaptılar vesaire ama onlarla ilgili de bugün yapılan testler negatif. Bir oyuncu dışında bütün testler negatif. Yani hiçbirinde koronavirüs yok. Hiçbirinde rastlanmadı. Ha bu yarın olmayacağı anlamına gelmiyor. Onu da söyleyelim. Bir gün sonra bir futbolcu da pozitif çıkabilir ama onların da kontrolleri düzenli olarak yapılıyor.